Johnson. Şimdi savunma arkasına sol kanattan Furkan hareketlendi. Bayrak havada değil, offside yok. Furkan sağ kanatta Gökdeniz var. Furkan çekti topu. Maçı bitirecek mi? Furkan! Bugün öyle iyi oynadı ki bu gol adeta oynadığı futbolun tacı oldu. 2-0. Taraftar mutlu. Yönetim mutlu. Teknik ekip mutlu. Kırşehir Futbol Kulübü ligde geçirdiği kötü günlerin üzerine bir sünger çekmek için, tur atlamak için bu maça çok fazla önem vermişlerdi. 2-0'ı buldular. Furkan'ın attığı gol bir kez daha ekranlara yansıyor. Maçı bitiriyor adeta Furkan attığı golle. Farklı açılardan golü tekrar tekrar izliyoruz. Tekrar tekrar izliyoruz golü. 2-0 oldu. Ve artık gözler hakeme dönecek.